Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Trabzon'dayım ve bir akrabamın evindeyim. Çok güzel bir sardunya gördüm. Katmerli, kırmızı, hatta nar çiçeğine rengi benziyor. Evet, rica ettim ondan arkadaşlar. İki tane dal kıracağım. Evet, bir tanesini kırdım. Bir tane daha kıracağım. Evet arkadaşlar, bu ikisini kırdım ve bunları suya bırakacağım. Evet, şimdi annemin evindeyim. Katmerli bir açık kırmızı renkte bir sardunya var. Bahçe sardunyası. Şimdi bundan bir kök alacağım. Onu da suya bırakacağım. Evet, böyle farklı yerlere gittiğim zaman çok güzel, hoş sardunya renkleri, çeşitleri gördüğüm zaman rica ediyorum. Evet, bir tane kırdım. Kökü var mı? Kökü yok arkadaşlar. Böyle çok hoş yeni bir dal. Bunu da suya bırakıyorum. Evet, bu renk de çok güzel. Bu sardunyadan da bir dal kırmak istiyorum. Evet, bu dalı kırdım. Evet, sağlıklı görünüyor arkadaşlar. Bunu da alıp suya bırakıyorum. Evet, hepinize tekrar merhabalar. Yaklaşık on günü geçti ve sardunyalarımın son durumunu sizlere göstermek istiyorum. İki kere suyunu değiştirdim arkadaşlar. Bakın, sardunyalarımın kimisi açmamış olan çiçekleri açtı. Birçok yaprağı kurudu. Köklendi mi bakalım arkadaşlar. Taze dalları ben seçmiştim. on günü aştı, hatta iki haftada olabilir. Tam gününü hatırlamıyorum. Bakın, köklenmediler. Ama e, alttaki yaprakları kurumaya başladı. Alttaki yaprakların kurumaya başlaması normal. Art, alttaki yapraklar eski yapraklar. Bakın. Hiçbirinde kök yok. Bu suda kaldılar ama köklenmediler. Bunların köklenmesini beklemeniz gerekmiyor. En az üç gün suda bırakabilirsiniz. Ya da eğer nemli bir bölgedeyseniz, nemli bir yerdeyseniz ya da o haftalarda yağış alıyorsa o bölge, o yer, hemen de toprağa dikebilirsiniz. Evet, bunları bu gördüğünüz saksıma dikeceğim. Geçirgen bir toprak kullanıyorum. Başka topraklardan, saksılardan kalan toprakları da buna koydum. Biraz nemlendirdim bunu. Hani öyle kupkuru da dikmeyin. Ee, bahçe toprağı da kullanabilirsiniz. Normal tarla toprağı da kullanabilirsiniz. Çok sıkışabilen, hani susuz kaldığında sert olan, taşlaşabilen ya da su döktüğünüzde balçık gibi olan toprak dışında her türlü toprağa sardunyalarınızı dikebilirsiniz. Bahçeye, dış mekana, yere de dikebilirsiniz sardunyalarınızı. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Evet, yer belirlemeleri yapacağım ve bunları dikeceğim. Evet, yer belirlemesi yaptım arkadaşlar. Toprağım geçirgen. Ben bunları buraya dikeceğim ama tuttuktan sonra dış mekana dikmeyi düşünüyorum.
Biraz oyuk açıyorum arkadaşlar. Ve oyumun içine sardunyamı koyuyorum. Ve kenarlarından kapatıyorum. Yine aynı şekilde biraz oyuk açıyorum. Batırabiliyorsanız batırabilirsiniz. Evet. Bahardan itibaren yapılan e, sardunya çoğaltmalar daha güzel tutuyorlar. Her mevsim sardunyalarınızı çoğaltabilirsiniz. Ama sonbahar ve kışın yaptığınız sardunya çoğaltmaları yavaş büyüyecektir. Toprağa tutunmaya çalışacaktır. E, kışın dinlenme dönemi geçiriyorlar. Evet. Yarım gün güneşi seviyorlar arkadaşlar. Özellikle çiçek açması için e, biraz güneş alan bir ortamda olması gerekiyor. Suyu da seviyorlar. Evet, bu kadar. Evet, can suyumuzu da verelim. İlk iki hafta yakıcı bir güneşten bunları korumam gerekiyor. İlk iki hafta sonra yarım gün güneş alan bir yere bunları çıkartabilirsiniz. Sardunyalarınızın çiçeklenme dönemi bittiğinde Aralık ayı bu olabilir ya da Kasım ayında olabilir. Bir budama yapabilirsiniz. Kış döneminde dinleniyorlar ve bahardan itibaren yeni filizlerden yeni çiçekler çıkabiliyor. Aşırı güneşten ve aşırı soğuktan sardunyalarınızı koruyabilirsiniz. Ben şimdi bunları balkona koyacağım. Evet arkadaşlar, buraya koydum. İki güne bir sulayacağım. Şu anda havalar çok sıcak. Toprağındaki nemin kaybolmasını istemiyorum. Kışın ise haftada bir sulamaya gayret edeceğim. Eğer iyi tutarsa bunları tek tek de ayıracağım. Başka bir yere aktaracağım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.